Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün Rainbow oynuyoruz.
Ne oynuyor?
Rainbow.
Mit Clash ya da onunla.
Oğlum sana ne? Kim işben etti lan onu?
Jacket. Hemen Jacket.
Ya oğlum bunu niye işben ediyorsunuz?
Sen canım istiyor.
Al o zaman. Al, al, al.
Sana ne lan? Sana ne lan? Sen ben
Cekel'i diğer turu da alırız.
Neyse lan yavruş
Jacket'i
Rica ederim kaka.
Clash Clash.
Clash mi?
Hmm.
Clash mi? Oo!
Bir de o kadar ben şimdi keşke oynarım Allah Allah.
Clash. Benim de
Gerizekalı Metin.
Evet.
Yok bir şey.
Ben gerizekalı. Niye Jacket'i işgal ettin?
Niye onu işben, niye Clash'i işben etmedin?
Metin sadece siz oynayamayacak bana
Mini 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 pisi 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 ne pisi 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 ne pisi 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 ne.
Jackal şey.
Bu da videonun daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Değil mi? Bunu ben de o zaman Twitch
Tamam sen Twitch al, ben ee, şey alayım, eş alayım ben. Yok hatta yok ben şey alayım. Adı ne lan onun? Dok.
Serhat. Serhat.
Devlet ben
Wie
Selamun aleyküm.
Können
Fener.
Ich, äh, wie heißt denn der? Ich glaube, ich kann hier. Ich
normal
Ben buradan mı gireyim?
evet.
Şuradan kurtulursa. R P G. Ben şu camdan girerim anasını.
Bir dakika bakayım.
Nasıl lan? Daha çok bu tür videoların gelmesi istiyorsanız yirmi like atmanız yeterli. Metinciğim saçmalama ki. Rainbow.
Evet, Rainbow oynuyoruz. Adını Almaya çalışıyorsun. Ama Alican bizi lan işte.
<laughs> Sorunu zaten.
Boş ver ama ben yine daha iyi.
Alican duydun mu sana dediğini?
Ne yapıyorsun abicim yok mu? Abicim yok.
Yok ki. Kardeşim taktik taktik. Pisi pisi pisine, pisi pisi pisine, pisi pisi pisine, pisi pisi lan. Ulan ben böyle oyunum var ya. Pisine, pisi pisi pisine, pisi pisi pisine, pisi pisi pisine. Donk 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 donk.
Ne
Baba ya. Tüh. Metin sık. Geri zekalı. Pisi pisi pisine, pisi pisi pisine, pisi pisi. Hadi la. Senin ben yapacağın işi. Ich hab gar nichts gemacht Alican. Her şeyi Metin ayarladı.
Yine ayarladım ya
<laughs> Metin niye hep arka tarafı seçiyorsun?
Şimdi
Hayır daha iyi değil.
söylediğim şeyler bakıyorum.
Sağ ol. Bir dakika bas. Sen şey al. O hayvan kadar olan adamı al.
Alamam yine.
Malsın.
Ama hayvan gibi alan şey.
<laughs> Ben ateş etme senin. Bir daha ateş edersen Metin seni öldüreceğim. Selamünaleyküm. <laughs> Benim mi? Olması gerek. Metincim sen benim hangi sen benim ne aldığımı biliyorsun zaten.
Spiel, Spieleinstellungen neydi? Spieleinstellungen. Ama mesela onu buradan yapamıyordun abi. Sen biz alt sağa bas. Orada
Bizi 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 ne bizi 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 ne bizi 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 ne bizi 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 ne.
Olursa zaten.
Oraya atıyorum ben.
Metin öyle güzel bir yere koydum ki benim o tekerlekli şey. Alikancığım neredesin? Ananı avradını. Hayvan arkanda.
Sonra şunu bırak bırak.
Map'in altındayız. Hmm.
Twitch Alırım B. Ee, Tuğrul da ne almış? İsmini alalım. I Q.
Hela. O ben şey aldım. Sledge. Slodge artık ne bas. Ha? Oğlum bana diyor zannettim. O değil de benim Forksper'im gitti TikTok'ta. İstersen şu an canlı yayın açabilirim. Hem YouTube'dan hem canlı TikTok'tan canlı yayın açarım.
Nasıl
Pisi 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 ne pisi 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 ne bizi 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 ne.
Friendly fire.
Sana mı verdim la? Hı, hı. Oğlum bu G T A'daki Michael'ın karısı değil mi la? Hı, pisi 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 pisi. Bir şey diyeceğim, ben neredeyim lan?
Sen neredesin?
Aa ben yukarıdayım, bombanın yanında. Kötü olduğum için direkt söyledim yani abi. Ha diğer bombanın. Ha.
<laughs> Tamam. Niye oğlum, niye çıkıyorsun? Öyle Allah'a emanet denmez oğlum. Ha ama Alican'cığım bak, Allah'a emanet öyle denmez. Şöyle denir. Allah'a emanet.
Oğlum çok boş yapıyorum bak oğlum.
Doğruyu söylüyorum ama. Metin, Metin geçen sene ne dediydin? Ya hatırlatırım.
Niye boş yapıyorsun?
Metin niye arka tarafı seçtin?
Bilmiyorum ya, yanlış. Nasıl sıkıyor?
Arka tarafta olduğumuzu bilsin diye. Ya.
Bilmiyorum.
Bizi bizi lan. Ne din la? Met, Met, Metin şu an ben e, ortadaki bombanın yanındayım. Camdan gel.
Nasıl çağırdım ya?
Selamun aleyküm. Ama ayıp ediyorsun Arcan. Arkamda Metin de vardı.
Tamam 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 tamam.
Dedim ya işte arkamda o da var diye. Bizi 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 ne bizi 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 ne bizi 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 ne bizi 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 ne. Tamam işte. Tamam.
Üç dört soldan gitmişler.
Ya tamam diyor, tamam diyor.
He. Flus'un oradan gideyim he. Adam zaten evin direkt evinin Flus'a bakıyor salak. Adam direkt Flus'a gördüğümüzü gider görür yani. Öldürür bizi.
Tuğrul.
Ha kanka.
Nasıl ya?
İyiyim kanka. Sen nasılsın?
Ich denke, die Socken steht da. Was
Alican vergiss nicht. Erkek adamın çorapları hep kokar.
Tamam.
<laughs> Senin yanın nerede? Senin yanın benim yanımda mı? Yok, gelemem. Kusura bakma Metin.
Çatı, çatıda mısınız lan yoksa?
Alican çatıda değildi. Flus'un oralardayız. Doğruyu söylemem gerek.
Hı?
Doğruyu söylemem gerekse Flus'un oradayız. Yani evin önündeyiz. Ne parkın orası la? Parkın orası ta o arka tarafta. Bak biz ön taraftayız. Bak camdan bombayı gördüm. Ya. Camdan. E kanka burası kapıysa aynı anda cam da oluyor. Metin ben olmasam alamazdım. Ben Alican'a şalını verdim.
Ya siktir git Allah aşkına siz nasıl ya?
Ya kanka niye şimdi küfür ediyorsun ki? Canlı yayındayız ya.
Metin ne yapıyorsun? Hayatın mı?
<laughs> Metin sen bu işi bil... Metin sen bu işi biliyorsun he.
Çok iyi biliyorum.
Ya. Ne oluyor lan?
Şu an uçtum. Maşallah.
Vallahi maşallah, doğruyu söylemem gerekirse Nikoladin gibi işte önün etti.
Ne ne kadar abi ya
Sen Nikoladin'e şimdi laf mı ettin kanka?
Kes.
<laughs>
Kes boş yapma ya öldüremeyeceğiz.
Runde üç beş iki bitecek. Ne diyorsun lan? Buyur Alicancım.
Sizi do siz doktor alacaksınız.
İnşallah. Hop selamun aleyke.
Bir daha
Ne bileyim ben orada mı orada diyeyim ama. Kanka yukarıdaki cama gel. Yukarıdaki cama gel. Oğlum zaten camın orada kim var? Ben. E ben şimdi nasıl ineyim aşağı? Ya Metin bir S G. Bak aşağı indim, gördün ne olduğunu. Aşağı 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 inmedim. Zaten hep buradayım arasında. Metin ölürsen unutma topsun.
Herkese göre.
Oğlum sen nara çatıya gittin lan? Osuruk mi? Osuruk.
Kemiksiz kakadır.
Emşafe ya.
Enşafe'yi niye ben alayım la? La Metin. Metin al şu şafeyi, benim başımı belaya sokmaya.
Bak ya. Çıkardım bakalım.
Bak Enşafe'yi bıraktım, Metin al. Ben almam oğlum Enşafe Enşafe Allah Allah. Benim başımı belaya mı sokacağım bu yaştan sonra?
Sen
Ya bak yine ben ne yaptım? Öl. Oğlum bu ayıcık ölmüyor. Kafası. Hayır. Aşağıda oyuncak bir tane ayıcık vardı da ölmedi. Bir şey bir şey bir şeyler. Guys. Metin diğer turda sana eyvallah kardeşim. Adam seni sikecekmiş.
Benim geç kaldım. Böyle kaybederseniz zaten utanırsınız.
Ne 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 ne?
Böyle kaybederseniz utanın, utanın.
Kardeşim niye utanıyoruz? altı üç olur en fazla.
Ne altı üç olur yani.
Metin. Metin. Metin meçbal ne oluyor la? Oğlum ben bilmiyorum. Ulan gerizekalı meçbal ne oluyor onu söyle. Salak.
Sana söyleyeyim mi?
<clears throat> Ha ha. Ya sen ne kadar terbiyesiz bir insansın ya. Adam gibi soru soruyoruz. Karı gibi cevap alıyoruz.
Ne öyle değil. Böyle kaybetseniz öyle.
Burada niye Rusya bayrağı var oğlum? İndir şu bayrağı.
Giderken
Metin doğru lan. Derken. Yo, kapıyı kırdım ben. Kapıda şey vardı.
Ne zaman Çatıda bu.
Metin sen çatıda mısın? Çatıda değiliz Alican. Cami mi lan o? Yok şaka yaptım değil. Has adam beni sikenden gördü be. Metin sen çatıya çık, ben camdan gireyim. Ben o öldüremez o yiyen.
Hı hı.
Arkadan gelen top demiştim ben. Hıa. Benim adam kel mi lan? Adam Johnny Sins gibi krep sağlamış. Hıa. Biz niye hiç verteidigen etmiyoruz? Hala matchball'dayız anasını ya.
Ne ya?
Maç topu mu oluyor lan o?
Ne?
Ne lan o?
Ya, sechsmal geholt?
Hiç görünmüyor.
Ja.
Sechs null mu? Çatıdan ben, ben bu sefer çatıdan gireceğim oğlum, duyarsa duysun. Has yalnız silah almışım. Alican bana benim, bana senin silah versene.
Tamam. Tamam.
Ya niye o kadar te- şey yapsın? Şey yapıyorsun?
Tamam, ben hepsini vereceğim sana.
Dur. Aklıma fikir geldi. At şunu. O çatı neredeydi lan? Hah. Hop selamünaleyküm.
Hmm.
Alican'ı şokladım. Sanırım bir daha şokladım.
Alican seni şokladı.
Oğlum bende bir tane daha var.
Nerede?
<clears throat> Bilmiyorum. Metin ölme çünkü sen ölürsen ben yapamam. Metin arkamdan geliyor.
Gözüm yok ki ben.
Ben de drone'un arkasından olur. Kardeşim yedi dört yok pardon yedi üç daha ne yapalım?
Nasıl ki sen sen
Bir de ben drone'la geziyorum, ben gezeyim, ben sana bakıyorum, Metin, Metin öldürüyor direkt. Zaman kalmıyor ki.
Ich geb
İş koyma man. Metin sen hiç konuşma. Bütün killleri aldım. Alican da bura. Sana life yapacağım mı babama soruyor. Yok.
Nerede biliyor musun?
G T A beş gerçek hayat mı? O tamam. Ben G T A'ya geçiyorum o zaman.
Oğlum duymuyor musun?
G T A beş gerçek hayat oynuyor mu dedin ya.
Evet oynuyor.
Ben geçeceğim şimdi G T A'ya.
İşte ben girdim.
Ben de girdim oğlum, niye yalan söylüyorsun?
Ben de.